Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz, ben Kaan. Bugün sizlerle bu tankın hikayesine gideceğiz biraz. Aslında vlog gibi biraz çektim. <laughs> Sonra muhabbetten devamını çekmeyi unuttuk, kapanış çekmeyi unuttuk falan. O yüzden biraz karmaşık ama kısaca bir Ankara'ya gideceğiz. Krayako'nun Nature Inn Galerisi var biliyorsunuz. Oradan size bazı görüntüler sağladım. Onları izleyeceğiz. Emirhan'la görüştük, Batuhan ve Egemen'le görüştük, Bünyamin'le görüştük ve bu güzel tankı kurduk ve buraya getirdik. Ama isterseniz gelin bir önceki süreçlere bir bakalım neler oldu. Merhaba arkadaşlar.
Mer- Merhaba arkadaşlar. Biz ne demiştik? Kaan'la bir araya geleceğiz. Evet, bir aradayız.
Daha videoyu yeni, yeni yayınladık. Yine bugün beraberiz.
Evet.
<laughs> İki gün oldu daha videoyu yayınlanalı.
Kaan Çanakkale'den Ankara'ya geldi.
Evet, evet.
Ama
Hatta ne? Beypazarı'na geldim önce ben. Sana geldim.
evet, önce bana geldi. Ailecek geldiler. Hanımlar, çocuklar şu an evde. Biz de tabii bunu fırsat bilip Ankara'ya gidelim dedik.
Ne?
Hobiden uzak duramadık.
Nature Inn Gallery'ye gidiyoruz şu an. Orada da bir ufak buluşma gibi bir şeyler olacak.
Şapkan harika görünüyor. <laughs> Tank yapacağız.
Ufak bir buluşma gibi bir şey olacak orada da. Oradan da size güzel bir vlog çıkartalım istedik Emirhan'la beraber.
Evet, bu bir nevi şey, hobici gezisi, hobici buluşması gibi olacak yani.
Yani o biliriz aynen. Orada muhabbet ederiz. Arada bunları çekeriz size. Oradan görüntüler saldı. Nature Inn Gallery bayağı güzeldi. Ben en son gittiğimde de bazı videolar falan da gördüm benden sonra da. Şu an bayağı daha değişmiş hali var tabi.
Evet, orayı da göstereceğiz size.
Oradan biraz evet videolar çekeriz diye düşünüyoruz öyle.
Tabii biz bir araya gelince Batuhan durur mu? O da geliyor.
Batuhan'a reklam yapma ya. Lütfen burada başka kanalda reklamı yapma.
Guraba geliyor. <laughs>
<laughs> Groba da geliyor. Egemen, Egemen Kara geliyor. Groba alınca da Egemen otomatikman geliyor.
Evet, Egemen geliyor.
Yanında bonusu. <laughs>
Egemen çok yakışıklı ya. Gelmese iyiydi.
Niye?
Adamın yanında çok sönük kalıyoruz biz.
Sönük kalıyoruz değil mi? Olmuyor abi.
Böyle gençliğin verdiği bir enerji de var.
Ben, bence de. Bir de adam şöyle bir hareket yapıyor bitiriyor yani. Olay, olay bitiyor yani.
Yoksa Yami'nin yanında çok iyiyiz biz.
<laughs> Neyse lafı da çok uzatmayalım fazla.
Evet.
Orada görüşürüz adam. Hadi bay bay.
Fuarda görüşürüz. Seviyoruz sizi.
Fuar mı? Ne <laughs> fuar oğlum?
Fuar dedik. Orayı, orayı kesersin. Ulan gene gittik ya biz.
Nature Inn Gallery'de görüşmek üzere. Bay bay.
Nature Inn Gallery'de görüşürüz. Bay bay.
Çak şöyle kameraya bir tane. Kameraya vur. Vur. Hızlı vur.
Sen de var. Evet arkadaşlar, Nature Inn'e giderken aldı da bir yağmur.
Öncelikle ilk gittiğimizde tabii biraz Kreko'da takıldık. Sohbet muhabbet ettik. Ondan sonrasında tankımızda kullanacağımız kökleri seçmeye gittik. Tabii bu konuda birazcık torpilim olmuş olabilir. O kadarcık da olsun. Kökleri güzelce Emirhan ve Yamin'le seçtik. Orada gerçekten bayağı güzel kökler vardı. Taşlar vesaire her şey sınırsızdı. Ve hatta ağaçların bir kısmını da orada keserek hani tasarımı hazır hale getirdik. Evet. Kreko'ya kamyonu dayadık. Dolduruyoruz tasarım için. Tabii oradan farklı malzemeler de lazım olmuş bana. Onları da biraz temin ettim. Arabanın bagajını doldurduk. Sonra geldik kurulum için. Tekrar Nature Inn Gallery'ye. Tabii Nature Inn Gallery'ye geldiğimizde yine <laughs> ortalık biraz karışıktı. Batuhan da oradaydı. İşte Egemen vardı falan. Onlarla da kısa bir hatıra videosu çekmek istedim. İsterseniz gelin o videoya da gidelim.
İçine doğru tutacaksın.
Abi senin çok güzel bir mikrofon tutucu değil mi ya?
Abi çekemiyorlar ya.
<laughs> Sakalı var diye çekemiyorum.
Emirhan abi tutuyor fuarın ortasında sakalımı seviyor bir şey yapıyor. Ha, takıldı, ne olacak şimdi?
Sen sakız çiğneyemezsin hocam. Vallahi riskli vallahi. Bir sakız çiğnerken kazayla patlatıp bir yapıştırsan gidiyorum.
Sıç işten bütün gün.
Sakızı patlatmak.
Abi niye sakızı patlatayım? Hadi çiğnedim, niye patlattım ya?
Ben, onu ben de anlamadım. <laughs> Türkiye'nin ya. Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bu Batuhan. <laughs> Bu Egemen. Angora. Guraba. Ne haber Guraba, iyi misin ya?
Teşekkür ederim, iyiyim. Hoş geldin Ankara'ya hoş geldin.
Görüşemiyoruz seninle. Evet, hoş bulduk. Gelmiş <laughs> kol böyle değil mi? Standart. Pardon.
Tabii Ankara'da böyle duruluyor.
Aynen.
Tamam. Hep böyle duruyor peki?
Tarz,
Hep böyle duruluyor. Bunu
Hiç düşmüyorsun.
tarz böyle.
açamıyorsun. Ha, bunu açamıyorsun.
Ekran karşısına geçiyorsan böyle durman gerekiyor.
Ciddi, biraz ciddiyet şehri burası biliyorsun.
Tamam, anladım. Okey.
Görüşemiyoruz dedin ama tanışma yıllarımıza oranla son bir ayda görüşme oranımız çok arttı.
Evet, niye öyle oldu?
Son bir ayda ikinci görüşmemiz.
Biraz hareket var galiba akvaryum kanalında artık.
Bence bence güzel oldu.
Harekette bereket vardır hocam.
Güzel oldu, güzel oldu. En azından seni görmüş olduk. Bu nur yüzünü görmüş olduk tekrar.
Teşekkür ederim. Utandırıyorsunuz. İnsanların içinde söylemezseniz daha
Yani iyi oldu. Yani Egemen'le video çekme hayalim vardı yıllardır. Onu onu
Egemen, Egemen Şenol.
Hadi ben, ben ortaya geç.
gerçek onu gerçekleştirmiş olduk. Bir tane çekmiştik gerçi biz seninle Nuda'da.
Evet.
Evet, Nuda'da çekmiştik bir tane.
Yani.
Evet.
Abi öyle herkes çekemez benimle video.
Aa.
Tabii bir şeyim var benim, Aylin Hanım biliyorsun. Sekreterim. <laughs>
<laughs> Bu arada şaka bir yana artık Nature Inn Gallery'deyiz. Güzel bir buluşma yapmış olduk en azından. Burada biraz bazı konular vardı, mevzular vardı. Onları konuştuk. Böyle hazır gelmişken de üçümüzün de olduğu kısa bir kare de olsa olsun istedim kanalda. Çünkü bunlar gerçekten bize anı oluyor.
Anı olsun.
yüz kişi izliyor çünkü sadece.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Sadece yüz kişi izliyor ama en azından bize de bir anı olsun diye.
Olsun. Yüzünde üçü biziz zaten diye düşünüyorum.
Yani üç tane, ben, ben iki kere izliyorum bazen.
Kafa dengi olup da beraber çalıştığın insanlarla böyle bir şeyler yaptığın zaman insanların izlemesi önemli değil yani.
Evet evet önemli değil, önemli gerçekten.
Mesela geçmiş yıllara bakıyorsunuz, e, videolarda beraber arkadaşlarınla bir şeyler yapmışsın, bazı çalışmalar yapmışsın. Gerçekten çok keyifli oluyor onları izlemek, onları hatırlamak, beraber aynı karede buluşmak bizim için çok değerli hatıralar oluyor yani.
Evet. Evet evet.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz bu arada artık?
Patron şu an, patron oldu.
Okuyorum. Öğren okuyorum ben ya.
Okuyorum ben ya.
Neydi? Başlığı neydi bunun videosunun başlığı?
Ya sorma Allah'ım
Çaprazlama uzmanı
Hayvan
ya, yok
mıydı?
melezleme hastası.
be. Böyle gören de sapık sanacak yemin ediyorum.
Hayvan melezleme hastalığı nasıl başladı?
<laughs>
Hayvan melezleme hastalığı nasıl başladı acaba?
Şunlar bir melezleyeyim diye şöyle bir.
Aa, atla eşek çiftleşiyormuş şu an.
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur. Eşek arısı. Yok anasını.
<laughs> Oradan düşündüm.
O videoyu da Kaan sağ üstte koysun, izleyin bu arada.
Evet evet o videoyu da koydum ben.
Evet, Egemen Kara röportajı o önemli.
Oradan izleyin. Bu videoda daha fazla <laughs> bozmayalım. Devamında videonun Nature Inn Gallery'de güzel bir vlog çekmiş olacağım size muhtemelen. Devamında görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Saygılar. Saygılar. Teşekkürler.
Hürmetler.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz, rica ederiz, rica ederiz.
Melezleme ustası olarak var oldunuz.
<laughs> Allah, kardeş şey gibi ya.
Hastası.
Hayvan pezevengiymişim gibi beni orada. <laughs>
Ama var ya, o başlığı atmadan önce Egemen'e iki kere dedim ki güzel şarkı.
Tabii onlar gittikten sonra biz artık tankın kurumuna başladık. Emirhan ve Yamin gerçekten sağ olsunlar çok uğraştılar tank için. Oldukça görseli güzel bir jungle stil oldu bence. Cater kayalarını kullandık bu tankta. Yine Creaco'nun kütüklerinden Black Flame'i kullandık. Kum olarak da natürel kumu kullandık. Bir de bu tank biliyorsunuz Ankara'dan buraya yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gidecekti. Ben gelirken de biraz gezdim tabii. O yüzden hem sağlam olması açısından hem de arkayı tutacak böyle bakterilerin direktman oturması açısından arkaya Hivex ekledik. Biliyorsunuz Hivex Creaco'nun bakteri tutucu bir filtre malzemesi. Bunu ekleyerek tankın arkasını tamamen doldurduk. Tankta bakteri oturduktan sonra bu kayaların içinde de bakteri olacağından dış filtreyi istediğim kadar bozayım, istediğimi yapayım, değiştireyim. Bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bakalım tabii bunu ilerleyen zamanda daha rahat göreceğiz birlikte. Bir de yine sabitlemek için, güzel bir şekilde sabitlemek için elyaf yerine bu sefer karbonlu elyaf kullandık. Creaco'nun yine bir ürünü. Bunun güzel tarafı hani boşluklar falan görünmedi hiçbir şekilde. Her taraf siyah, en azından siyah bir şekilde oldu. Normal elyaf yaptığınızda biliyorsunuz beyaz bir görüntü bırakacaktı. O açıdan bu da oldukça güzel oldu. Arkamızda iki tane çatlak boşlukları bıraktık. Bir şuradan bir şuradan. Arkadan da güzel bir ışık verip bunlara oradan da gün efekti sağlamayı düşünüyorum. Armatürüm de zaten Firefly R G B mono olacak. Orada gördüğünüz gibi. Bunu askılı olarak asacağız tavandan ya da belki askı aparatı buldum bir tane. Ya da onunla birlikte buradan asılabiliriz. Zaten tankın kurum süreci yakın zamanda da sizlere gelecek. O yüzden videoyu da burada kapatayım ben artık. Evet, saat gece kaç şu an?
Üç.
üç olmuş ve
Üç değil mi? Üç.
Bizi de göster de şu halimizi.
çıkıyoruz. Bay bay.
Evet.
Bitik haldeyiz.
Üçü yirmi geçiyor.
Biraz yorulduk.
Ama, ama değdi mi?
Buna değil.
<laughs> Buna mı değdi? <laughs> Sadece onun için mi değdi?
Afileyim yirmi tane. Şöyle söyleyeyim. Hani bundan bir yıl önce afileyim yirmi tane elimde tutsaydım şu an <laughs> çıldırıyordu oradaki herkes.
Altın. <laughs>
<laughs>
Her şey için teşekkürler. Bu arada ikinize de teşekkür etmiş olayım.
Harika bir üründü. Harika bir tasarımdı. Biz elimizden geleni yaptık.
Ah.
Teslim ettik sahibine tasarımı.
Çok güzel oldu. Bakalım inşallah sağ salim giderse
Bundan sonrası onda.
Kırmadan bozmadan götürüp
Yerine yerleştireceğiz.
güzel bir şekilde kuracağız.
bıraksa.
Nasıl?
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Videoya ne yapıyoruz? <laughs> Videoya ne yapıyoruz?
Like atıyoruz.
Kanala da abone oluruz artık yani. Olun yani.
Sen fotoğraf çekmiyor muydun?
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Ben öpücük.
Bugün Nature Inn Gallery'deyiz ve böyle buluşmuşken niye böyle saçma bir şey çekmek istedik <laughs> bilmiyorum ama herhalde kıskanıyordum ben Batuhan'ı.
Anos. Beni sevmiyor.
Batuhan'ı sürekli kıskanıyordum muhtemelen de. Ulan bu ne lan?